Noktasal tek ışık kaynağı ile gölge konumuza başlayalım arkadaşlar. Noktasal ışık kaynağı bakın şurada görüldüğü gibi ve bir perde arasına saydam olmayan şöyle bir engel konulursa tam gölge oluşacaktır perdede. Oluşan gölge cismin kendisi ya da kesit alanına benzeyecektir. Yani biz mesela şuraya bir küre koyduk diyelim. Burada oluşacak dairenin alanı küre olabilir, elips olabilir, ne bileyim yani zaten başka bir şey olamaz da daire, pardon küre diyorum, daire olabilir, elips olabilir. Ee, biz bu eleman için e, nasıl bir yol izleyeceğiz? Şöyle bir yol izleyeceğiz. Bu elemanı şuradan şöyle bir kesit alanı alacağız. Yani şuradan keseceğiz. Tamam. Bu kestiğimiz yerde ne gözükecek? Şuradaki daire alanı gözükecek diyebiliriz. Hemen bir örnek verelim. Şekildeki ışık kaynağı bir ve iki yönlerinde hareket ettirildiğinde perdede oluşan gölge alanı için ne söylenebilir? Şimdi e, burada arkadaşlar şuradaki elemanı bir cımbız gibi düşünelim. Bir yönünde hareket ettirdiğimiz zaman buradaki cımbızın ağzı ne olacaktır? Açılacaktır. Bakın bir yönünde yaptığımız zaman görüldüğü gibi şu cımbızın ağzı ne yaptı arkadaşlar? Açıldı. Ağzı açıldığı için tam gölgenin alanı ne olacaktır? Artacaktır. Biz bu elemanı şöyle uzaklaştırsak, yani şuradan gönderirsek ışınlarımızı, cımbızın ağzı bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? Kapanacaktır. O yüzden iki yönünde hareket ettirdiğimiz zaman da cımbız ağzı kapandığı için e, tam gölgenin alanı azalacaktır diyebiliriz.
Perdede oluşan gölgenin alanını bulmak için de arkadaşlar benzerlik kuralından faydalanılır. Bakın e, şu şekilde bir üçgen düşünelim. Hatta düşünmemize gerek yok. Burada zaten çizilmiş. Bakın şöyle bir üçgenimiz var. Bu üçgende görüldüğü gibi benzerlik kuralı geçerlidir. Buna göre biz rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Bakın şu uzaklığın, yani R X uzaklığının R Y uzaklığına oranı aslında ne olacaktır? Şuradaki A'nın A artı B'ye tamamına oranına eşit olacaktır. Bu şekilde bir e, benzerlik oranından da çok rahat bir şekilde gölge alanını bulabiliriz.
Hemen bir örnek verelim arkadaşlar. Ö noktasal ışık kaynağı ve bir perde önüne R iki R yarıçaplı saydam olmayan X Y küresel cisimleri şekildeki gibi konuluyor. Buna göre cisimlerin gölgelerinin alanlarının oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar dikkat. Şuradaki Ö noktasal ışık kaynağından çıkan ışık ışınları yukarıda şu şekilde bir gölge alanı oluştururken aşağıda da şu şekilde bir gölge alanı oluşturacaktır. Bu gölge alanlarının değerlerini ne yapacağız? Benzerlik oranından bulacağız. Bakın şunun yarıçapı R ise şurası toplam ne olacaktır o zaman? iki R olacaktır diyebiliriz. Dikkat! Şurası eğer iki, iki, dört R ise ben çok rahat bir şekilde şu D'nin tamamına yani üç D'ye oranı, D'nin üç D'ye oranını iki R'nin neye oranına eşitleyeceğim arkadaşlar? X oranına eşitleyeceğim. Şuraya X diyelim. Buna göre X eşittir ne çıkacaktır? altı R çıkacaktır. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Dikkat! iki D'nin, bakın şuraya kadar uzaklık iki D. iki D'nin tamamına yani üç D'ye uzaklığı eşittir diyorum. dört D'nin tamamına dört R'nin Y'ye oranına. Buradan da şunlar ve şunlar birbirini götürürse Y eşittir ne olacaktır? altı R olacaktır. Ha, bu adamların çapları eşit olduğuna göre yarıçapları eşittir. Yarıçapları eşit olduğuna göre pi r kareden bu gölgelerin alanları eşittir diyebiliriz. Yani S X bölü S Y oranımız ne olacaktır arkadaşlar? bire eşit olacaktır.